Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic nokta net'te tarih fonksiyonları ve şimdiki zamanı göreceğiz. Şöyle diyelim, en başta şu nedir? Tarih tipi nedir? Tarih tipi dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza şu gelsin işte. Bugünün tarihi gelsin, doğum tarihi gelsin, saat gelsin. Bu gibi ifadeler nedir? Tarih tipidir. Ne dedik işte? Gün gelsin. İşte şu gelsin aklımıza. Doğum tarihi ve saat gibi ifadeler ne yapsın? Aklımıza gelsin. Şöyle diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle şunu diyelim. Programlamada yani Visual Basic nokta net'te tarih tipi nasıl gösterilir? Şöyle diyelim. Tarih tipi değişken tipi olarak nasıl gösterilir? Değişken tipi olarak nasıl gösterilir? Bunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Ya data diyeceğiz. Bakın şöyle. Veya data time diyeceğiz. Bakın şöyle. Şimdi bunları da dedikten sonra benim söylemek istediğim bir şey daha var. Nedir? Şu. Zaman kavramı. Zaman dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Zaman. Hem tarih gelecek hem saat gelecek. Şöyle. Tarih artı saat. Bakın şurada olduğu gibi. Bakın şurada ne yazıyor? yirmi iki Ağustos iki bin dokuz Cumartesi. Altında ne yazıyor? İşte on beş elli bir. Bunun gibi. Hem tarih gelecek hem saat gelecek. Şöyle diyelim. Şimdiki zaman programlamada nasıl gösterilir? Şöyle diyelim. Şimdiki zaman. Bunu arkadaşlar programlamada nasıl gösteririz? Bunun fonksiyonu vardır. Bu fonksiyon nedir? Now fonksiyondur. Yani bu bize ne yapar? Şimdiki zamanı verir. Şimdi sizden istediğim nedir arkadaşlar? Şu yazdıklarım şöyle bir not etmenizdir. Burada şöyle bir örnek yapalım.
Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim ve buton üzerindeki yazıyı değişelim. Şöyle ne diyelim işte şunu diyelim. Şimdiki zaman diyelim. Buton şöyle biraz büyütelim. Bakın butonu şöyle iki defa tıklıyorum. Buton neyine geldim? Click olayına. Bunu şöyle bir değişken üzerinde görelim. Dim dedim. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Şöyle ne diyelim işte. Şunu diyelim. Değişken ismimiz de şu olsun. Şimdiki ne olsun? Şimdiki zaman olsun. Bakın şöyle. Şimdiki zaman. Evet, tipine ne diyorum işte? Şöyle data diyorum. Bakın şu. Şöyle diyorum. Bakın şimdiki zamana şöyle aktarma yapalım. Buna neyi aktaracağım? Şuradaki now fonksiyonunu. Now fonksiyon neydi? Şimdiki zamanı bize veriyordu. Ve bunu ne yapalım? Şöyle mesaj box'ta şöyle bir ekranda görelim. Ne diyelim işte? Şimdiki zaman. Şöyle diyelim. Şimdiki zaman. Saat artı tarih diyelim. Saat artı tarih eşittir. Birleştir. Bakın birleştirmeyi de bu karakterden yapıyorum. Şimdiki zamanı nereden alacağım? Şuradaki şimdiki zaman değişkenden alacağım. Buraya ne diyeceğim? Bakın şöyle şimdiki zaman diyeceğim. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakın şimdiki zaman tıklıyorum. Bakın ne dedi? Şimdiki zaman saat artı tarih nedir? yirmi iki sıfır sekiz iki bin dokuz. Bakın şurada tarihi de yazdım. Yani şurada ne yapmış oldu bize? Saatten tarihi verdi. Bakın tarih burada, saat de burada. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.